Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız Sinan? Aynen öyle. Hemen Bedwars'a girelim. Ve orada aksiyonumuzu başlatalım. Haydi hayırlı işler. Bu arada A K S Taklan King'e abone olmayı da unutmayın. Orada güzel videolar ve çekilişler de var. Ayrıca unutmayın benim kanalıma da abone olmayı ve bu videoyu da like atmayı. Hadi bakalım. Şimdi Ghost oyun oyunumuza gelsin. O ne ya? Yeni... Heh, evet. Barbarian. Barbarian mı ne seçsem? Neyse. Sinan arkadaşımızın gelmesini bekliyorum. Ay Sinan yazıyorum ya buraya bir de. Ghost oyun. Veya oyun Kirali on bir yazacaktım. Ee, oyuna girmedi hala. Neyse, girene kadar size bir etrafı dolaştırayım. Girdiği zaman arkadaşım zaten sizlere belirtecektir. Allah şu parkuru. Gördüğünüz gibi böyle tatlış tatlış parkurlar var. Sinan arkadaşımız geldi mi bakalım. Hala gelmedi. O herhalde arkada armut topluyor. Sinan arkadaşımız gülüyor. Dırırırın. Arkadaşlar Sinan Sinan gele tost makinesinden bağlandığı için giremiyormuş. Muş muş muş. O Sinan arkadaşımız gelene kadar ay git yerine tıklayacaktım. Biz de bir maç atalım yani. Tekliğe girelim. Sinan'ı duyduğunuz gibi başka server'a atıyormuş hep. Ara düşüyorum da bakmayın ona. Bu arada Bedwars'u seviyorsanız TanQR kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bütün herkesin reklamını
Sinan arkadaşımız biraz dalga geçiyor herhalde.
Yes.
Karşımızda Orange Team var. Saçma saçma bir karakteri var. Benim karakterim güzelse yorumlara güzel ya da kötü yazın. Girme. O ne ya, yanlış yer. Sinan arkadaşımı oyuna sıkmıyor.
Video uzun sürdü.
Sekiz. Ee, Sinan arkadaşımız biraz garip davranıyor bugün. Buruh buruh buruh. Yani garip oldu biraz. Allah, bizim yatak gitti sandım. Yani boyuna boyuna buraya geliyorum. Ben de nasıl konuşuyorsam artık. Tak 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 tak. Efendim. Niye ki? Anam öldüm.
Bu videoyu yayınlamayalım.
Arkadaşlar.
Direkt direkt
Arkadaşlar bence biraz Sinan arkadaşımız saçmalıyor.
Yes, saçmalamıyorum.
Hadi boom.
Ay.
Boom. I am die. Boom. I am dead. Please not. Dun, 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 dun. Bir gördüğünüz gibi noobluk yaptım arkadaşlar. Öldüm bir adama. Dun, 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 dun. Hemen Team Generator alayım. Allah, ölüyordum. Yatağımız gitti ama ne yapıyoruz? Dayanıyoruz. Hemen zırh alayım. Biraz blok. Yok ya, bir, bir demir kılıça biriktireceğim. Sinan daha Sinan bu arada sen oyuna girdin mi?
Evet.
Ha, sen de orada. İyi, ben de ekran paylaşımı yaparım. Yapamam gerçi. Çünkü adam geliyor. Adamcığım geliyor. Benim tatlış adamım geliyor. Ne habersin? Loser. Loser. I am loser. I am loser.
Gerçekten kendime loser dedim arkadaşlar. Şu an Sinan'ın serverına atılmışımdır inşallah. Sinan'la iki v ikiye gireceğiz. Hadi. Hadi. Yes. Ghost oyun. Ghost oyun. <laughs> Bir oyundaki birinin adı Grim Reaper. Aa, Grim Reaper burada. Bakın arkadaşlar. Garip kafası var. Oo, üstü güzelmiş. Sinan arkadaşımızın davetimi kabul etmesini bekliyorum. Ama maalesef ve maalesef kabul etmiyor. Değil mi Sinan? Değil mi Sinan?
Hayır, çünkü ben sinir bozan değilim.
Evet, sinir bozucu Sinan. iki ve iki.
İki ve iki mi?
Aynen. Haydi hayırlı işler. Ha sen mi? Aa, ben de diyordum sen madem beni gıcık ediyorsun ben de seni ederim diye çen, sen sallayacaktım. Yalan oldu.
Benim başıma getirdi. Sana iyi günler tek başına.
Ah.
Benimki tost makinesi olduğunu unutma.
Allah senin Allah senin bildiği gibi.
Oyuna girmek bile değil.
Ya ben seni ne yap? Ey natüreldesin. Yalan atma, nereden giremiyorsun ya? Haydi hayırlı işler. Maça tek başladım. Ah geldi. Sinan A F K numarası yapma. Gel şuraya. Demir topla.
Hayır.
on beş, on altı. Hadi rush rush rush. Veya bekle. Bana biraz demir at. Demir kılıç alayım. Ay demir diyorum ya. Taş kılıç alayım. Neyse taş kılıç aldım.
Geliyorlar.
Farkındayım.
Ufaktan bir koruma tık sık. Tık tık sorun olmaz işte. Hadi
Hadi bakalım hadi. Hadi sen blok çek. Yukarı.
atlayabilirsin.
Dan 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 dan. Anam. Öldüm. Yok ölmedim. G G. Bekle oradaki zümrütleri bana atsana ya. Öf.
Gel gel gel. Ölmedim, hayır.
Abi adam ne ara balon aldı ya? Nerede gittik Allah aşkına? Nerede gittik? Ana.
Adam beni düşürdü. Efe oğlum ne yapıyorsun?
Bekle ya, altı. Nişan almaya çalışıyorum.
Ben demir balta alıp geliyorum.
Anam gittim. Ay ben bu ben bu şey.
Ha, bize geliyor adam.
Ne geliyor?
Balonla bize geliyor.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Bana biraz demir at. Demir. Fakir oldum fakir ya.
Bana da şu an lazım ki demir balta alacağım ya.
Gel lan buraya. Ay ben senin. İttirici.
Demir, demir baltayı aldım.
Tamam tamam al istediğini. Ya gel ya usta. Rush rush rush. Bu da gelenleri itmek üzere ayarlanmış ya. Oo, vay anasını. Altı zümrüt çıktı adamdan.
Nasıl lan?
Oh my god. Oh. You can really dance.
Yardım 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 yardım.
Bekle bekle ya bekle. Aa.
Yatak kırıyorum, kırıyorum.
Tamam tamam tamam. seksen altı seksen yedi.
Demir balta nerede? Bak gidip yatağı kırabilirim. Boş ver. Demir diyor.
Bekle bekle ya bekle. Bir şey alacağım ben. Bana biraz zaman verirsin.
Bana bırak işi, bana bırak. Ben halledeceğim bunları.
Sana bir sürprizim olacak.
Halledeceğim.
elli bir, elli iki, elli beş. Hadi bakalım. Beklemekte üstüne yok. Dın dırı dın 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 dın.
Her şeyi.
Ne?
Abi demir balta al ya. Zaten şey yapabilirim.
Anam anam ölmeyeyim ölmeyeyim. Sen koru koru koru. sekiz zümrütüm var.
Ne, neye ölmeyeyim diyorsun? Niye var ki? Ha? Ya gelsene, ben öldüreceğim.
Adamı G G'ledim. Gerçi G G'lemek neyse.
Böyle bir siyasi, siyasi
yüz dört.
Ya ne için bekliyorsun?
E bekle bekle görürsün. yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi. Adamlar G G'lenecek.
Bir şey soracağım. Balon, balon açmak için süre mi ilerliyor? O elmas sıra aldım. Tamam. Cinci'den diyorsun da. İnşallah sen düşmezsin yani. Ben yatağa tıklatacağım sen. Sen düşmedin.
Aa, G G'lendim.
Evet, sen nasıl ölmeyi becerdin? O kadar elmas
Adam beni itti ya, itti. Ha, göreceksin şimdi.
gitseydik.
Anam, adam teleport attı. Haydi hayırlı işler. Ya benim ne suçum var ya. Adam teleport attı.
Zaman dalmak gelmiyorsun.
Sinan.
Ne yapacağız biz bu işi?
Sinan.
Beklediğin zaman da yapsaydın. Elması, elması.
Arkadaşlar şu an mikrofonu kıstım daha demin. Çünkü Sinan biraz deli, delirme time başlattı. Evet.
Evet.
Zaten Skype'da bağırdığı için ses çıkmıyor.
Ya bu ben sana yardım etmeye gel dediğim zaman gelseydin yeniyorsun, yeniyorsun. Böyle işte her zaman yapıyorum. Klasik kazanırız.
Klasik. Hı. Görürsen sen şimdi klasikmiş klasikmiş.
Bak adam adam ne yazıyor? Birileri kızıyor, kızıyor. Sonra beni sana yediler öldü. Bak ben yediğim zaman gelseydin yenmiştin, yenmiştin.
Başlat. İntihar time. İntihar time. I am G G. G G I. La la la. O, o ne oldu ya? Hah tamam.
Dın dın dın. Sinan arkadaşımız mikrofonunu kapadı. Dın dın dın. Sinan mikrofonunu aç. Dın dın dın. Dın dın dın. Arkadaşlar Sinan'dan bir şey rica edilmiyor ya. İlla bağıracaksın. Sinan mikrofonunu aç. Hem de hemen. O ne ya? O ne ya? Ya nerede, nereden çıktı ya bu adam? Arkadaşlar bu arada Sinan konuşmuyor, moralimi bozuyor. Gördüğünüz gibi yatağı Sinan arkadaşım kırmayı başardı. Ve Team Blue win. Gerçi neredeyse bütün işi Sinan yaptı yani. Bana iş bırakmadı. <laughs> Ve
Yine dinle diyorum her maçta dinle diyorum.
iyi tamam Sinan tamam. Ve bugünün son turuna giriyoruz. Acaba kaçıncı kademedeyim? Hadi ya on dört olsun. Evet on dört. Yes. O iki kademe sonra Bounty Hunter geliyor. Bounty Hunter'ı aldığımda arkadaşlar size bomba bir video ile karşınıza çıkacağım. Ve Sinan arkadaşımız yine mikrofonunu açmıyor. Yine ve yine. Sinan mikrofonunu aç. Arkadaşlar, arkadaşlar karşı takımda kimse yok. Yataklarını kırdığımız zaman oyun kazanılacak.
Yani ne basit, ne zor bir tur olacak.
Aynen arkadaşlar, dünyanın en zor turu olacak. E, ama bunu arkadaşlar bu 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 turu tur saymıyorum. Bir, bir tane daha tur atacağız. Çünkü <laughs> gördüğünüz gibi boş takım. Ben hemen
Ötekini de saymam. Oyun beş
Yani. Bu harita benim için bir kabus. Benden bu haritada kalan çok berbat bir harita var. Benim bir tane teammate'im vardı. Yeah, kırdım.
O kadar zordu ki. Vallahi çok zordu.
Vallahi arkadaşlar, e,
Çok o kadar zordu ki.
arkadaşlar bu maç e, bu haritadan bende acayip kötü bir anı var. Bu anı ne biliyor musunuz? Tabii ki de benim bir tane teammate var. Teammate'ciğim bütün zümrütleri alıyor. Kendine zipline alıyor hepsiyle. Ha, bütün zümrütlerle zipline, zipline, zipline. Bir de base'de minnacık yere koyuyor. Böyle bir salak takım arkadaşım vardı. Sonra da yatak kırılmadan önce oyundan çıktı. Böyle gıcık bir arkadaşım vardı. Hadi Sinan bir oyun daha başlat. Sağ ol Sinancık. Dın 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 dın. Arkadaşlar bir de katil kim istiyorsanız like atın. Dın dın. Arkadaşlar geçen gün ben Sinan'ı kandırdım diyelim. Ben de Murder Mystery'de Gemstone var diye kandırdım. Bana bu e, Epic Pet'i verirsen sana Godly Gemstone'u veririm dedim. Sonra e, verdi. Reportlayacaktı ben ona geri vermezsem o peti. Ama ben ona e, bıçaklara isim taktığımı söyledim. Tiger'a da Gemstone. Allah'ım ben bu haritanın. Puh. Bir de karşı takımda.
Bir kimseyle söyleyeyim de karşıda bounty hunter var.
Haydi hayırlı işler.
Benim seksen Robux'um olsa giderim buraya sanırım daha güzel işte. Sanırım ama bir Robux'um kalır. Ve bir Robux'a çok fazla alım olduğu için yapmak istemiyorum.
Bir Robux'la evet senin anın var.
Tamam bir Robux'la ilgili. Bak muazzam bir yatak koruması.
Gel gel gel. Yardım. Help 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 help.
Çok
G G G G G G G G G I.
Ciddi ben. Aha eski ismini unutmayın.
Eski ismin neydi?
Adam benim okyanı şans eseri Şansa düşmedi.
Hey hey hey.
Geliyor adam geliyor.
Yatağa şey yap.
İşte hemen saldır adamlar. Saldır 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 saldır.
Hayır, az daha kırıyordum ya. Az daha kırıyordum. Mini minnak kalmıştı. Mini minnak kuş konmuş. Mini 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 minnak bir kuş konmuş. Mini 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 min minnak. Min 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 minnak. Min min min.
Oyundaki yeni balonlar, oyundaki balonları neden değiştirdiler ve neden acaba balon balon kullanamıyorsun çok hızlı bir şekilde? Canın geri gelince cooldown oluyor. Efe!
E bekle bekle, şu an adamlara dalıyorum.
Zorunda kalacağım. Balon
Ve kırdım.
Fatih hallettim. Bir kişi kaldı tek. Base'ine gidiyorum ben, adamı hallederim, tamam mı?
O kazmayla adamlara tek attım nasılsa yatağına.
Çünkü ben canımı çok fazla indirdim. Tek atabilirim. Adamın canı çok az kaldı. Saldır. Ben bana elmas. Nasıl öldüm?
Elmas kılıç mı?
Yes.
O zaman G G aylanacağım.
Buyursan mı?
Tamam.
Ben de taş kılıç değil, ben demir zırh var.
Bekle bekle bekle. Bekle, bende şu an üç zümrüt var, bekle. Bekle.
Tamam, elmas zırh.
Bekle. Bekle ya.
Tekrar
Yes. Yay.
Tutundum diye. Tutundum dedim. O yüzden tutumlu olmalıyım. Yaşıyordum. Şans eseri bir daha geri geldi. Adam kılıcını çek. Kılıcını bırakmıştı, ona adamı kestim. Akıllı.
Aynen arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.